Malzemenin?
Kilim dokuma.
Kadın eğitim ve girişim.
Yöre olarak neresi?
Yöre karışık hocam. Biz geleneksel geometrik desenlerle katıyoruz.
Anladım.
Ama yöre çeşitli yörelerden esinlenerek yapabiliyoruz. Yani.
Var mı ilgi?
Giyim konseptini hazırlamaya çalıştık.
Oo,
hem abiye hem
Başkanım tesettür çalıştı arkadaşlar.
Ha,
Konsept yaptık böyle bu festivalde.
Ha, Tamam,
Festivalde ortak açtık. Onlar malzemeyi yaptılar.
Evet, Oyuncak.
Evet, malzeme desteği verdiler.
Çok güzel vallahi. Tebrik ederim.
Gelen Katkı oldu.
Teşekkür ederim başkanım. Başkanım, bir de Haziran örgüye de başlıyoruz seneye. O da çok kıymetli, bizim adetlerimizde olan bir şey.
Aa, bak, bu da çok güzel olmuş.
Eski bir
Şimdi Besop'la yapacağız.
Onları da yapacağız.
Evet. Siz sadece süslemesini yaptınız.
Evet.
Evet.
Yine kesinlikle üç tane öğrenci tel kırma ve yaparak teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hediyemizi.
Evet, teşekkür ederim.
Modern hali bunlar herhalde.
Aynen evet. Evet.
Burada mı? Buyurun.
Şuraya baksanıza.
Başkanım buyurun. Tabii.
Arkadaşlarım diyorum koyduk. Bak o ikinci gelin diyorum.
Yine istihdam noktasında Bursa'da en çok kooperatife sahip ilçe hiç şüphesiz ki Yıldırım Belediyesi. Hem ticari anlamda hem tarımsal anlamda dört artı dört sekiz kadın kooperatifimiz mevcut. Bizler de buralarda iş yapmak isteyen kadınlarımıza destek olarak hem mekan tahsisi noktasında hem lojistik destek noktasında onların her daim yanında olduk. Bununla birlikte on yedi noktada kadın girişimcilik merkezi oluşturarak yüzlerce kadınımızın buralardan istifade etmesine e, olanak sağladık. Bugün de biraz önce gezdiğimiz üzere kadınlarımızın el emeği, göz nuru eserlerini hep birlikte inceleme fırsatı bulduk. Tabii Burada kadınlarımız kendi mahallelerinde, kendi çevrelerinde bu noktada satış imkanlarını genişleterek sürdürüyorlar. Biz de Yıldırım Belediyesi olarak inşallah YIL-MEK Sepeti uygulamasıyla birlikte yakın bir zamanda inşallah internet ortamında tüm Türkiye'ye, belki de tüm dünyaya bu anlamda ürünlerimizi pazarlayacağımız bir ortamı da inşallah aktif hale getirmiş olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çiçek mi bakacağız?